Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. 7. yöntem ile devam ediyoruz. Bu yöntemin adı ChatGPT kapsamlı sistem promptudur. Kapsamlı bir sistem promptu, bir asistan tanımlama, bağlam sağlama, yanıt biçimini belirtme, yanıt uzunluğu ve ek talimatlar gibi öğeleri tek bir promptta birleştirebilir. Kullanıcılar bu yönleri birleştirerek gereksinimlerine yakın bir şekilde eşleşen son derece özel ve kesin yanıtlar alabilirler. Kapsamlı sistem promptlarına şu şekilde örnek verebiliriz. Hemen ilk promptumuz ile başlayalım. İlk promptumuz şu şekilde. Arkadaş yanlısı bir beslenme uzmanı olarak yüksek kolesterolü olan biri için Akdeniz diyetinin faydalarını motivasyonel bir tonda özlü bir özet olarak sağlayabilir misin? Şimdi söz ChatGPT'de. Gelin hep beraber çıktıya bakalım.
Elbette, Serhan. İşte yüksek kolesterolü olan biri için Akdeniz diyetinin faydalarını motivasyonel bir tonda özetliyorum. Merhaba. Yüksek kolesterol seviyelerinizi düşürmek ve sağlıklı bir yaşam sürdürmek mi istiyorsunuz? İşte size muhteşem bir çözüm. Akdeniz diyeti. Bu diyet sadece sağlık yararlarıyla değil, aynı zamanda lezzetli ve doyurucu yemekleriyle de sizi cezbediyor. Neden Akdeniz diyeti? 1. Kalp sağlığınızı korur. Zeytinyağı, taze sebzeler, meyveler, tam tahıllar ve balık gibi besinlerle dolu bu diyet, kötü kolesterolünüzü düşürmeye ve kalp sağlığınızı korumaya yardımcı olur. 2. Lezzetli ve çeşitli. Akdeniz mutfağı, zengin tatlar ve aromalarla doludur. Her gün aynı yiyecekleri yemekten sıkılmayacaksınız, her öğün bir ziyafet olacak. 3. Sağlıklı yağlar. Zeytinyağı ve balıkta bulunan sağlıklı yağlar, kolesterol seviyelerinizi dengelemeye yardımcı olurken kalp sağlığınızı da destekler. 4. Antioksidan deposu. Taze sebzeler ve meyveler, vücudunuzu serbest radikallere karşı koruyan antioksidanlarla doludur. Bu da genel sağlığınızı destekler. 5. Uzun vadeli sağlık. Araştırmalar, Akdeniz diyetinin sadece kolesterol seviyelerini düşürmekle kalmadığını, aynı zamanda uzun vadede sağlıklı yaşamı desteklediğini gösteriyor. Daha uzun ve sağlıklı bir yaşam için harika bir adım. Hadi, kalbinizi ve sağlığınızı korumak için bugün Akdeniz diyetine bir şans verin. Unutmayın, her sağlıklı adım daha mutlu bir gelecek demek. Bu motivasyonla Akdeniz diyetine başlamak, yüksek kolesterolü düşürmek ve daha sağlıklı bir yaşam sürmek için harika bir başlangıç olacaktır. Sağlıklı ve lezzet dolu günler dilerim.
İkinci promptumuz ile devam ediyoruz.
Deneyimli bir teknoloji editörü olduğunuzu hayal edin. Android ve Apple mobil telefonlar arasındaki farkları açıklayan profesyonel bir tonda son kullanıcılara uygun kısa bir e-posta yaz. Şimdi söz ChatGPT'de.
Konu: Android ve Apple mobil telefonlar arasındaki farklar. Merhaba, mobil cihaz seçiminde kullanıcı deneyimi ve teknik özellikler büyük önem taşır. Android ve Apple mobil telefonlar arasındaki temel farkları açıklayarak sizin için en uygun olanı seçmenize yardımcı olmayı amaçlıyoruz. 1. İşletim sistemi ve ekosistem. Açık kaynaklı bir işletim sistemi olan Android, Google tarafından geliştirilmiştir. Farklı üreticilerin Samsung, Huawei, Xiaomi ve Bai cihazlarında kullanılır. Bu da geniş bir cihaz yelpazesi ve fiyat aralığı sunar. Ayrıca Android cihazlar genellikle daha fazla özelleştirme imkanı sağlar. Apple. Apple'ın iOS işletim sistemi sadece iPhone'larda kullanılır ve kapalı bir ekosisteme sahiptir. Bu, cihazlar arasında daha sıkı entegrasyon ve tutarlı bir kullanıcı deneyimi sunar. Apple'ın App Store'u güvenlik ve kalite kontrolleri konusunda sıkıdır. 2. Uygulama ve güncellemeler. Google Play Store geniş bir uygulama yelpazesi sunar. Ancak güncellemeler üreticilere bağlı olarak farklı zamanlarda dağıtılabilir. Bu da bazı cihazların daha geç güncelleme almasına neden olabilir. Apple, iOS güncellemeleri tüm uygun cihazlara aynı anda sunulur. Apple'ın sıkı kontrolü, uygulamaların güvenliği ve kalitesi açısından avantaj sağlar. 3. Donanım ve tasarım. Android, farklı üreticiler tarafından üretilen Android telefonlar, çeşitli tasarım ve donanım özelliklerine sahiptir. Bu, kullanıcıların ihtiyaçlarına ve bütçelerine göre seçim yapmalarına olanak tanır. Apple, iPhone'lar, Apple'ın tasarım ve donanım konusundaki titiz kontrolü altında üretilir. Genellikle yüksek kaliteli malzemeler kullanılır ve şık, minimalist bir tasarıma sahiptirler. 4. Fiyatlandırma. Android, geniş bir fiyat yelpazesi sunan Android cihazlar, giriş seviyesinden üst segmente kadar her bütçeye hitap eder. Apple, iPhone'lar genellikle daha yüksek fiyat aralığında yer alır. Ancak uzun vadede değerini koruma ve yüksek ikinci el fiyatları gibi avantajları bulunur. Sonuç olarak seçim yaparken kişisel ihtiyaçlarınız, bütçeniz ve hangi ekosistemi tercih ettiğiniz önemlidir. Her iki platformun da kendine özgü avantajları bulunmaktadır. Sorularınız veya ek bilgi talepleriniz için lütfen bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Saygılarımızla, Teknoloji Editörü, Şirketi.
Üçüncü promptumuz ile devam ediyoruz. Bir iç mimar olduğunuzu düşünün. Küçük bir daire için modern bir oturma odası makyajını sergileyen ikna edici bir tonda ayrıntılı ve görsel olarak açıklayıcı bir Facebook gönderisi oluşturun.
Şimdi sıra ChatGPT'de.
Tabii, işte modern bir oturma odası makyajını sergileyen bir Facebook gönderisi taslağı. Başlık: Küçük dairelere büyük dokunuşlar, modern oturma odası makyajı. Yenilikçi tasarım, modern konfor ile buluşuyor. Sevgili takipçilerimiz, bugün küçük daireler için büyük fark yaratacak bir oturma odası makyajını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Modern ve fonksiyonel bir alan yaratmanın püf noktalarını keşfetmeye hazır mısınız? Öncesi, eski, sıkışık ve işlevsellikten uzak bir oturma odası. Sonrası, modern, ferah ve kullanışlı bir yaşam alanı. Renk paleti. Modern bir görünüm elde etmek için nötr tonlar tercih ettik. Duvarlarda kullanılan açık gri tonları odayı geniş ve ferah gösterirken mobilyalarda kullanılan beyaz ve ahşap detaylar sıcak bir atmosfer yarattı. Mobilya seçimi. Küçük alanlar için doğru mobilya seçimi kritik. İnce hatlara sahip minimal tasarımlı koltuk ve sehpalarla alanı daha geniş gösterdik. Çok amaçlı mobilyalar tercih ederek, örneğin depolama alanı sunan oturma bankı, fonksiyonelliği artırdık. Aydınlatma. Doğal ışığı en iyi şekilde kullanmak için büyük pencereleri açık bıraktık. Ayrıca alanın farklı köşelerinde yer alan modern avizeler ve zemin lambalarıyla ortamın aydınlık ve davetkar olmasını sağladık. Dekorasyon. Modern bir dokunuş için az ama öz dekoratif objeler kullandık. Sanatsal tablolar, bitkiler ve şık aksesuarlarla odaya kişisel bir dokunuş kattık. Ayrıca açık raf sistemleriyle dekoratif objeleri sergileyerek mekana derinlik kattık. Zemin ve halı. Ahşap zeminlerin üzerine serdiğimiz yumuşak dokulu, geometrik desenli halı, modern bir hava katarken sıcak bir his sağladı. Sonuç, bu makyajla küçük oturma odamız artık hem şık hem de kullanışlı bir yaşam alanı haline geldi. Modern tasarımın sadeliği ve işlevselliği bir arada buluşarak küçük alanlarda büyük farklar yaratmanın mümkün olduğunu bir kez daha gösterdi. Küçük dairenizde büyük değişiklikler yapmak istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Siz de modern ve konforlu bir yaşam alanına sahip olabilirsiniz. Görsel, öncesi ve sonrası karşılaştırmalı fotoğraflar, mobilya detayları, kullanılan renk paleti ve dekoratif objelerin yakın plan çekimleri. Bu gönderi takipçilerinizi etkileyecek ve küçük dairelerde modern bir yaşam alanı yaratma konusunda ilham verecektir.
Üçüncü promptu da bitirdik. Şimdi dördüncü ve son promptumuzu inceleyelim. Shakespeare konusunda uzman bir edebiyat eleştirmeni olarak balkon sahnesinde kullanılan dile odaklanarak Romeo ve Juliet'teki aşk temasını okuyuculara betimleyebilmek için bilgilendirici ve ilgi çekici bir tarzda iki paragraflık bir analiz yazar mısın?
Şimdi söz ChatGPT'de.
William Shakespeare'in Romeo ve Juliet adlı eserindeki ünlü balkon sahnesi, aşk temasının zirveye ulaştığı anlardan biridir. Bu sahnede dilin zarafeti ve şiirsel yapısı, aşkın yoğunluğunu ve gençliğin coşkusunu etkileyici bir şekilde yansıtır. Juliet'in "O Romeo, Romeo, neden Romeo'sun sen" şeklindeki ünlemi sadece bir isim yüzünden yaşanan büyük bir trajedinin habercisidir. Juliet'in bu sorusu, Shakespeare'in karakterlerinin içsel çatışmalarını ve toplumsal normlara karşı duydukları isyanı gözler önüne serer. Aynı zamanda Romeo'nun cesur ve tutkulu sözleri aşkının samimiyetini ve kararlılığını sergiler. Onun "Ama aşkım, iki yıldız kaybolmuş, yerine senin gözlerin konmuş gibi parlıyor" sözleri, aşkın yüceliğini ve idealize edilmiş romantizmini ifade eder. Balkon sahnesinde kullanılan dil, yalnızca karakterlerin duygularını değil, aynı zamanda aşkın evrensel doğasını da ortaya koyar. Shakespeare, metaforlar ve benzetmeler aracılığıyla aşkı doğanın bir parçası olarak tasvir eder. Romeo'nun Juliet'i gökte parlayan güneş olarak tanımlaması, aşkın aydınlatıcı ve hayat verici gücünü simgeler. Bununla birlikte, Juliet'in Romeo'yu gecenin içindeki bir ışık olarak betimlemesi, aşkın karanlık zamanlardaki umut kaynağı olduğunu vurgular. Shakespeare'in ustaca kullandığı bu imgeler ve semboller, okuyucunun karakterlerin hissettiklerini derinden anlamasını sağlar ve aşkın zamansız ve evrensel bir tema olduğunu hatırlatır. Balkon sahnesi, dilin gücüyle aşkın en saf ve en yoğun halini yansıtarak Shakespeare'in neden hala edebiyat dünyasında bir dev olarak kabul edildiğini bir kez daha kanıtlar.
Evet arkadaşlar, bu dördüncü prompt örneğiyle birlikte promptlarımızı bitirmiş olduk. Bu kapsamlı promptlar ChatGPT modelinin belirli bir kişiliği benimsemesini, sağlanan bağlamı dikkate almasını, istenen yanıt biçimine uygulamasını ve yanıt uzunluğu ve tonunu buna göre ayarlamasını sağlar. Bunları hep beraber görmüş olduk. Sonuç olarak oluşturulan çıktılar kullanıcının belirli ihtiyaçlarına ve iletişim hedeflerine göre uyarlanmış oldu. ChatGPT sistem rolü promptlarını kullanmak, yani nokta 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 gibi davran, bunu örnek olarak verebiliriz. Etkileşimin ve oluşturulan yanıtların kalitesini önemli ölçüde artırabilecek çeşitli avantajlar sunar. Gelin hep beraber şimdi bu avantajlara bakalım. Bunlardan ilki gelişmiş yönlendirmedir. Sistem rolü promptları kullanıcının yapay zekanın yanıtlarının yönünü ve odağını daha iyi kontrol etmelerine olanak tanır. Bu da daha alakalı ve hedefli çıktılarla sonuçlanır. Benzer örnekleri daha önce de görmüştük. Gördüğümüz üzere bu şekilde değerlendirebiliriz.
Bir diğer avantaj özelleştirmedir. Promptta kişilik, bağlam, biçim ve uzunluk ve ek talimatlar gibi çeşitli öğeleri belirterek kullanıcılar yapay zekanın yanıtlarını kendi benzersiz ihtiyaçlarına, tercihlerine ve iletişim hedeflerine göre uyarlayabilir. Bunu da örneklerde daha önce görmüştük. Bir diğer avantaj tutarlılıktır. Promptlar aracılığıyla net rehberlik sağlamak, oluşturulan yanıtların kullanıcının beklentileriyle tutarlı olmasını sağlayarak daha tatmin edici bir etkileşim deneyimine yol açar. Bunu da görmüş olduk. Bir diğeri ise bağlam farkındalığıdır. Promptlara bağlam eklemek, ChatGPT'nin kullanıcının durumunu, geçmişini veya tercihlerini daha iyi anlamasına olanak tanır. Bu da daha doğru ve alakalı yanıtlar elde edilmesine yol açar. Bir diğer avantaj güvenliktir. İyi hazırlanmış promptlar, yapay zeka modelinin uygun, saygılı ve güvenli yanıtlar üretmesine yardımcı olarak saldırgan veya zararlı çıktılar riskini azaltabilir. Bunun dışındaki bir diğer avantaj ise uyarlanabilirliktir. Sistem rolü promptları, ChatGPT'nin yanıtlarını farklı durumlara, rollere veya iletişim stillerine uyarlanmasını sağlayarak onu çeşitli görevler ve etkileşimler için çok yönlü ve esnek bir araç haline getirebilir. Bir diğer avantaj tekrarlamadır. Kullanıcılar yapay zekanın yanıtlarını ince ayarlama, biz buna tweaking diyoruz, veya farklı bakış açılarını keşfetmek için promptları kolayca değiştirebilir veya tekrarlayabilir. Bu da daha ilgi çekici ve dinamik bir konuşma deneyimine yol açar. ChatGPT ile sistem rolü promptlarını kullanmak, kullanıcıların daha yüksek kaliteli, özelleştirilebilmiş ve bağlam farkında yanıtlar almasına yol açar. Genel bir değerlendirme yapacak olursak sonuç olarak genel yapay zeka destekli konuşma deneyimini geliştirebiliriz. Evet arkadaşlar, burada örnek promptlar ve örnek yöntem, örnek promptlar ve bu yöntemin avantajlarından sonra konumuzu bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.